O zaman ilk amcamızdan başlayalım. Sizi tanıyalım mı?
Abimizden değil.
Abimizden özür dilerim. Özür dilerim. Ya benim hatam ya.
Amca dedim mi?
Ya kusura bakmayın.
<laughs> Ya estağfurullah.
Bir daha alalım mı sevgili seyirci? <laughs> Tamam. Şu anda genç bir abimiz var yanımızda. Benle yaklaşık 1-2 yaş var aramızda. Değil mi?
Aynen, aynen hocam.
Abi. Sizi tanıyalım mı?
Salim Anar.
Ne kadar zamandır saz çalıyorsunuz Salim abi?
Ben 10. ayda başladım burada.
Hı hı.
Ha, daha öncesi de yok gibiydi.
Hı hı.
Çok güzel oldu. Üçüncü bir arkadaşım oldu şimdiden sonra.
Valla.
Tabii tabii çok güzel bir hobi. Herkese tavsiye ederim yani.
Salim abi, hocamız derste ödev veriyormuş evde. Evde de devam ediyor mu?
Evde de tabii tabii.
Valla.
Ha, hanım bıktı artık ya. <laughs>
Başka neler yapıyorsun peki Vefahane'de? Burada neler yapıyorsun?
Burada başka bir organizasyona katılamıyorum. Zamanım olmuyor.
Hı hı.
Yeterli oluyor zaten. Günde 3 saat, 4 saat burada zaman ayırıyoruz.
Her gün geliyor musun buraya hemen hemen?
Haftanın 4 günü.
Ha, buradasın. Hemen hemen her gün buradasın neredeyse.
Aynen, evet evet.
Harika.
Diğer günlerde işte evde çalışıyoruz.
Hem çalıp hem söyleyebiliyor muyuz?
Söylemeyi de biraz daha ileri zamanlara bıraktım. Yani ikisini bir arada yapmak zor biraz.